Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Jetpack Joyride'de bölümüyle karşınızdayım. Daha hiç ilerleme yapmadım hatta. Oyunu bile daha ilk açışım yani. Merak etmeyin, baş, ilk bölümden başlayacağız. Touch to play. Biraz sesini kısmam lazım. Jetpack Joyride. Touch to play. Oyun böyle miydi ya, unutmuşum. Çok güzel bir oyun. Ben bunu hep oynardım, şu elektrikler. Bunlar elektrik geçmemesine sinir olurdum. Heh, şu. Gravity Suit. Ölün geberin. Aa. Ölmedim. Unuttuk işte oyunu yani. Şu X alınca da X P veriyordu. Evet, spin. Bakın bilmem ne. Haydi gel. Turuncu elektrikler hareket eden elektrikler diye biliyorum. Oğlum bu ne lan? Çok zorlanmış bu oyun. Free. Size izletmeyeceğim. Neden free yaptığımı soracaksınız. Çünkü şey, oyunu özlemişim yani. O yüzden ilk bölümü daha bir şey yapmak istemiyorum yani. Oğlum ama çok füze gidiyor da burada. Jetpack Joyride'de neyse. Jetpack Joyride'de çekiyorum. Monster Dash de çekeceğim. Para para game over. Tamam. Play one game. Fly above bilmem ne. Tamam. Tamam. Geçebiliriz. Play gel. iki dakika olmuş daha. on dakika çekeceğiz. on adam öldürünce bir tane şey yapacak. Oha, Android. Bunu bilmiyordum bu özellik. Gel lan. Ya keşke hızlanma olsa. Androidler çok çabuk kaçıyor. Android bayıldı.
Heh, tamam. mister Cuddles. mister Cuddles geliyor. mister Cuddles geliyor. mister Cuddles. mister Cuddles. Oo. mister Cuddles öldü. Hayır. Evet. Jetpack Joyride'de de çok iyi olduğumu söylenemez. Unuttum sonuçta oyunu. Aa, iki tane X. Yok play gel. O androidler nasıl geldi ya? He bakın. Orada bir silah gördüm ben. Şey vardı orada. Bir tane stand vardı. Onun üstünde de bir tane silah vardı. Bunu aldı herhalde o. Evet onu aldı, gördüm. Aa, olmaz ki böyle bir şey. Next. Neyse. Bilmem bilmem ne. Gerçekten unutmuşum, yoksa ben bu kadar çok şey oynamıyordum. Bu kadar kötü. Oradaki lambaları kırabiliyoruz. Monster Dash'e de bir sürü bölüm çekeceğim. Jetpack Joyride'de gibi. Yani kendileri elektrikten ölüyorlar. Şşş. Şaplak. Şapıldık şapıldık. Crazy bilmem ne. Oo çok güzel. Işınlanabilen bu. Swish, swish. Duyuyor musunuz sesleri? Swish, swish diyor. Evet, mavi alana geldik. Bu arada o kırılan şeyler lamba. Altta mavi lambalar var ya, onlar kırılıyor. Çok mantıklı bir oyun bence. Oo, fayanslar da kırılabiliyormuş. Ya, fayansa bakmaktan öldüm ya. Evet. Fayans. Bir, bir oyunda neden onu adam öldüremiyorum ki? Heh, gel gel gel. Gel Android. Acaba Android adam sayılıyor mu? Of ya. Çok kötüyüm bu oyunda.
Monster Dash de çok güzel arkadaşlar. Bayıldı Android. üç, dört, beş. beş. Hadi bayılmayın lütfen. altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi bir adam daha. on. Ama olmadı. Bir Android'cik adam sayılmıyor. Evet. Mission yok. Bu değil. Ana menüye dönmek istiyorum.
Bir tane kaldı.
Tamam. Çok güzel Kayra. Bu arada arkadaşlar, kardeşim Kayra da Badlands'in dediğim gibi videoyu belki izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de mutlaka izleyin. Badlands'in hikaye bölümünü çekecek. Evet. Bir şey bastım ama. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve Jetpack Joyride'de oynamayı unutmayın. İyi günler.